Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Arkadaşlar Türk Dili ve Edebiyatı 10. sınıf ders kitabı konularımızı ve ders kitabı cevaplarımızı yaptığımız video serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda 26. sayfadan itibaren ders konularımızı yapacağız. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Like tuşunu da likelayıp görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar 26. sayfamızda çözümleyebilme bölümüyle çıktısıyla ilgili bir soru var. Soru bölümü var. Birlikte öğrenelim başlığı altında. Burada aşağıdaki yönergeleri takip ederek çalışmayı yapınız diyor. Bu çalışmayı öğretmeniniz size yaptıracak. Ben burada bu çalışmayı nasıl yapacaksınız, nasıl yapmalısınız size bir yönlendirme, bir fikir verme, öneride bulunma şeklinde bir çalışma yapacağım. Burada notlarınızı alırsınız benimle beraber ve hocanızla bu konuyu işlediğiniz zaman konuyu güzel bir şekilde ortaya koyarsınız. Diyor ki okuduğunuz koşuğun, okumuştuk hatırlıyorsanız 17-18. sayfalarda içerik, şekil, dil ve üslup, ahenk unsurlarını incelemek amacıyla öğretmeninizin rehberliğinde 4 istasyon oluşturmak üzere gruplara ayırınız. Arkadaşlar istasyon istasyon öğretmeniniz sizi gruplara ayıracak. Evet, ayırdık diyelim. Her grup için bir sözcü belirleyiniz. Evet arkadaşlar, istasyonunuz ayrıldığı zaman o grup sözcüsünü belirleyiniz. Burada neydi ilkemiz? Anlatacağı konuyu, o ortak kararla anlatacağınız konuyu, cevabı rahat bir şekilde, güzel bir şekilde, akıcı, telaffuzu iyi, anlatabilecek bir şekilde olan bir arkadaşınızı içinizden sözcü olarak seçiyordunuz. İstasyonlardaki soruları grupça yazılı olarak cevaplayınız. Evet, soruları göreceğiz, onları cevaplıyoruz. Bir istasyonda çalışmanız bittiğinde diğer istasyonları sırasıyla dolaşarak yapılan çalışmalardaki eksiklikleri tamamlayınız ve yanlış olduğunu düşündüğünüz yerleri düzeltiniz. İstasyon istasyon gezerek yaptığınız çalışmaları o diğer istasyondaki arkadaşlarla ne yapıyoruz arkadaşlar? Karşılaştırıyoruz. Eksiklerimizi görüp o eksikleri tamamlıyoruz ve başladığınız istasyona döndüğünüzde elde ettiğiniz sonuçları gerekli düzenlemeleri yaparak grup sözcüsü aracılığıyla paylaşınız diyor ve bunları paylaşacağız. Evet, şimdi bakalım birinci istasyondaki içeriğimiz nedir? Birinci istasyonda arkadaşlar şunları ele alıyoruz. Koşukta insan ve doğa sevgisi nasıl ele alınmıştır? Koşuğun konusu duygu ve duygu dünyanızda nasıl etki bırakmıştır? Koşuğun içeriğini yansıttığını düşündüğünüz kelimeler neler? Gerekçelendirerek açıklayınız.
Şimdi arkadaşlar bir defa koşukta insan ve doğa sevgisi nasıl ele alınmıştır? Doğal olduğu gibi dış etkilerden uzak insani özelliklerle ne yapılmış? Ele almıştır. Gördüğünü, gözlemlerini gözlem yoluyla ne yapmış? İçselleştirmiş şair bunu ortaya koymuştur. Kısaca bir ön bilgi olarak bunu verebiliriz. Koşuğun konusu duygu dünyanızda nasıl bir etki yaptı arkadaşlar? Oradaki akış, oradaki anlatım arkadaşlar bizim duygularımızda ne yaptı? Depreştirdi ve ortaya çıkardı. Oradaki konular, oradaki doğanın güzellikleri, anlatılan bahar mevsiminin ortaya çıkışı, bahar mevsiminin gelişi, doğanın canlanışı sevgili arkadaşlar bizim ruh dünyamızda da, düşünce dünyamızda da etkide bulundu. Bizim de hoşumuza gitti. Biz de onları okuyarak, onu okuyarak o koşuyu zihin dünyamızda o ortamı ne yaptık? Canlandırdık arkadaşlar. O bahar mevsiminin güzelliğini canlandırdık. Bu gibi fikir üretimleriyle arkadaşlar notlarımızı alalım. Koşuğun içeriğini yansıttığını düşündüğünüz kelimeler nelerdir? Gerekçeleriyle söyleyiniz. Arkadaşlar orada baharla ilgili bütün şeyler. İşte su var orada, dağlar var, bitkiler var, otlaklar var, davarlar var değil mi arkadaşlar? Yani hayvanlar var, sığırlar var vesaire. Bütün bunlar çiçeklerin yeşermesi, çevrenin donanması, bütün bunlarla ilgili o kelimeleri ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Eğer o kelimeler olmasa o tabiatın canlanmasını, baharı anlatan şiir ortaya çıkar mı? Koşuk çıkmaz. Dolayısıyla o kelimeleri buraya yazacaksınız. İkinci istasyona geçtiğimiz zaman koşuğun diyor şekil özellikleri nelerdir? Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca söylersek şekil özellikleri, bir defa şekil özelliği dediğimizde bu bir şiirdir. Mısralarla yazılmıştır. Şairimiz mısraları dörderli halde, dörderli mısralar halinde birimlere ayırmıştır. Yani nazım birimimiz nedir? Dörtlüktür. Bunu söylüyoruz. Gene mısra sonlarında kafiye, redifler yer almakta. Belli bir kafiye şemasına göre yazmıştır. Yani düz kafiye özelliği, bazı yerlerde de çapraz özellik olmakla beraber düz kafiye şeklinde yazmıştır arkadaşlar şekil olarak. Koşuğun sözlü edebiyat geleneğine ait olduğunu hangi gerekçelerle dayandırabiliriz? Arkadaşlar bir defa İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait olduğu için İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sözlü gelenekle oluşmuş. Daha sonra yazıya geçmiştir. Çünkü Türklerin yazılı metinleri Orhun abideleriyle başlatılır. Önceden ufak tefek taşlara yazılmış tabletler veya Kaselere yazılmış yazılar olsa bile Orhun abideleriyle başlatılır. 7-8. yüzyıl. Dolayısıyla ondan önceki döneme aittir. Bundan dolayı sözlü gelenek içinde yazıldığını söyleyeyim. İki, bir saz eşliğinde söylenmiş olması, söylene gelmesi gene bu geleneğin özelliklerindendir. Dolayısıyla bunları ifade edebiliriz. Koşukta kullanılan şekil unsurlarının şiire katkıları neler olabilir? Arkadaşlar bu şekil unsurlarıyla yazılması şiirin akıcı, akılda kalır ve daha rahat okunmasını sağlayan unsurlardır. Yani belli bir ölçü, belli bir kalıp, belli bir düzene yazılması, ahenkle söylenmesi karşı tarafa, okura kolaylık sağlar. Dolayısıyla bu unsurlar şiire olumlu katkılar sağlamakta, akılda kalıcı, etkili olmasını sağlamaktadır. Üçüncü istasyona geçersek söyleyicinin diyor dil ve üslup seçimde hangi unsurları etkili olmuştur? Burada arkadaşlar sade, akıcı, halkın söylediği dille ifade ettiği için bu şiire olumlu katkı sağlamıştır. Yani dilde yabancı kelimeler yok, ağır ağdalı bir ifade tarzı yok. O günkü Türkçeyi kastediyorum, o günkü ortamı kastediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu da okura bir yansıma olarak geçmiştir. O günkü Türklerin anladığı, anlayacağı bir üslupla ve dille anlatmıştır. Bu koşuyu siz söyleseydiniz diyor. Dil ve üslupta ne gibi değişiklikler yapardınız? Arkadaşlar biz günümüz Türkçesine göre ister istemez yazardık. Çünkü biz günümüz Türkçesini öğrenen, yaşayan, yaşatan varlıklarız. O dönemin özellikleriyle de yazamayacağımız için günümüz kelimeleriyle yeniden onu oluştururuz. Zaten orada yazarımız günümüz Türkçesiyle yapmış ama temel metinden biraz farklı tabii. Günümüz Türkçesiyle olduğu için oradaki ölçü, kafiye düzeni aslına göre olmaz, olmayabiliyor. Dolayısıyla biz onu yeniden düzenlediğimiz gibi kendi kelimelerimizle, kendi zihnimizde oluşturduğumuz çağrışımlarla onu yeniden ele alıp belli bir ölçü ve kafiyeye göre yazabilirdik. Veya istersek serbest ölçüyle de doğayı, baharın gelişini anlatan bir şiir metni yazabilirdik. Evet, söyleyicinin arkadaşlar düzeltiyorum. Koşukta kullanılan dil ve üslubun söyleyiciyle okuyucu arasında kurduğu bağ hakkında neler söyleyebilirsiniz? Arkadaşlar doğrudan bir bağ kuruyor. Çünkü orada yaşayan insanlarla şair aynı ortamı paylaşıyor, aynı duyguları paylaşıyor. Dolayısıyla karşılıklı bir duygulanım var, benimsenen bir duygulanım var. Dolayısıyla bu bağ güçlü bir bağdır ve o dönemi, o yaşantıyı yansıtan bir bağdır. Burada olumlu bir şekilde bu bağ kurulmuş. Dönemi, oranın insanını, şairle toplumu arasındaki ilişkiyi ortaya koyan bir bağdır diyebiliriz. Dördüncü istasyona geldiğimizde burada da ahenkle ilgili sorularımız var. Okuduğunuz koşuğun akılda kalıcılığı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Evet, birçoğu akılda kalabilir. Ama işte o eski kelimelerin oluşu arkadaşlar. Onlar biraz bizi akılda kalıcılığı yok edebilir ama genel olarak yani o dönemi, o şeyi düşünürsek sade, akıcı, ölçü, kafiye dayalı bir ifade tarzı olduğu için arkadaşlar nesilden nesile aktarılarak gelebilmiş. Dolayısıyla bu da ne yapmıştır? Akılda kalıcılığı sağlayan unsurlardır. Yani oradaki bazı kelimelerin günümüzdeki söyleyişlerinden farklı oluşu söylemimi sizin üzerinize yanlış anlaşılmasın. O günkü Türklerin kullandığı Türkçe. Mesela biz bugün şiir yazdığımızda dağlar karla donanmış dersek bu herhangi bir anlam şeyinde olmaz değil mi? Anlaşılır bir ifadedir. O gün de o şekilde söyleyiş bir anlaşılır bir ifadeydi. Tamam mı? Dolayısıyla şiiri o olduğu esas metni olarak aldığımız zaman akılda kalıcılığa katkı sunan durumlardır bunlar arkadaşlar. Koşuktaki hangi ahenk unsurlarının koşunun ritmine daha fazla katkı sağladığını düşünüyorsunuz? Arkadaşlar öncelikle ölçü, kafiye, redif ve ses tekrarları. Bunlar bence akılda kalıcılığın en önemli unsurlardır. Ama öncelikle ölçü, kafiye ve redifler, bunlar önemli unsurlar ve bazı ses tekrarları. Bu arada okurken vurgu ve tonlama da etkili unsurlardır. O zaman sırayla sayarsak ölçü, kafiye, redif, ses tekrarı, vurgu ve tonlama. Bunları sayıyoruz. Ahenk unsurlarını kullanarak şiirin bir bölümünü yeniden yazınız. Burada iş size düşüyor arkadaşlar. Şiirden hareketle siz 1, 2 dörtlük, 3, 4 dörtlük, istediğiniz kadar dörtlük ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 7'li veya 8'li ölçü kalıbıyla yazıyorsunuz ve hocanızla paylaşıyorsunuz. Sonra grup olarak aşağıdaki soruları cevaplıyoruz arkadaşlar. Koşuğun yapı özellikleriyle söylendiği dönem arasında nasıl bir ilişki vardır? Arkadaşlar burada doğrudan bir ilişki var. Şair ne yapmış? Yaşadığı dönemi, yaşadığı ortamın sosyal, kültürel özelliklerini şiirde ne yapmış? Yansıtmış. Dolayısıyla doğrudan bir ilişki görüyoruz. Doğrudan bir bağlantı görüyoruz. <clears throat> Ve o dönemin şiir özellikleri yapısal olarak da karşımıza çıkıyor. Şiirden koşuğun söylendiği dönemin toplum özellikleriyle ilgili ne gibi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Birinciyle bağlantılı olarak söylersek, evet, yaşanan ortam şiire de ne yapıyor? Yansıyor arkadaşlar.
Şiirimiz yapısal özellik olarak da söylersek mısralar halinde yazılmış, öz Türkçe bir şekilde yazılmış, aynı zamanda milli ölçümüz olan hece ölçüsüyle yazılmış. Bu ölçüyle yazılan bu eserde de o dönemin toplumun yaşantıları, aşkları, acıları, sevgileri ortaya konmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu çıkarımları ifade edebiliriz. 1 ve 2'yi bir bütün olarak söylersek. Yapı unsurlarının dil ve anlatım özelliklerinin dönem ve toplumla ilişkisine yönelik görüşleriniz nelerdir arkadaşlar? Birebir birbirini destekleyen, birbirini tamamlayan ölçütlerdir arkadaşlar. Bir öz Türkçe bir yapı. Ondan sonra sevgili arkadaşlar ölçünün, kafiyenin, rediflerin bizim milli ölçü ve edebi özelliklere uygun olması, saf olması. Unutmayın hece ölçümüz milli ölçümüzdür. Dil ve anlatımdaki sadelik, yalınlık, akış o günkü Türkçenin en önemli özelliklerindendir. O günkü toplumsal yapıyı, acıları, hüzünleri, sevinçleri saz eşliğinde koşukla, savla, saguyla, destanla dile getirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla o günkü dönem ve toplum ilişkisi bu anlamda doğrudan yapı unsurlarıyla bir bağ kurmuş ve bu bağ aracılığıyla ortaya konmuş, sözlü gelenek olarak gelerek daha sonraki nesiller tarafından yazıya geçirilmiş eserlerde günümüzde kadar gelmiştir. Bu sözlü geleneğin devamı olarak da İslami devir Türk Edebiyatı içinde aşık edebiyatı geleneği ortaya çıkmış ve günümüze kadar bunlar gelmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla bu görüşleri, söylediğim şeyleri burada not alıp yazarsınız ve öğretmeninize söylersiniz sevgili arkadaşlar. Ortak görüşlerinizi diyor yazılı hale getirerek öğrenme duvarında sergileyiniz. Bu anlattığım maddeleri cevaplarınızı da bir fon kartonu üzerinde ne yaparsınız? Yazarak gerçekleştirirsiniz. Duvarda sergilersiniz arkadaşlar. Tabii ben burada sözlü olarak anlattım arkadaşlar. Burada yer olarak bırakmadığı için farklı bir <clears throat> kağıt üzerinde de yazıp aktarmak istemedim. Anlattıklarımı cümleler halinde söylemiş oldum. Sizler videoyu durdurarak anlattığım cümleleri ilgili yerlerdeki bölümlerden ne yaparsınız? Yazarsınız defterinize ve çözümleme bölümünü bu şekilde tamamlamış olursunuz arkadaşlar ve artı puanlarınızı alırsınız. Böylelikle 26. sayfamızda ne yapmış olduk? İşlemiş olduk arkadaşlar. Önümüzdeki ders 27. sayfa ve devamına geçeceğiz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.